Evet arkadaşlar, şu an Alanya'ya bir on kilometre kala İncekum kamp alanına giriş yaptık. Hava çok sıcak. O yüzden terliyiz. Biraz dağılmış durumdayız. Girişte doksan T L ücret aldılar. iki yüz T L depozito aldılar. Bildiğiniz otel sistemi gibi çalışıyor. Şu an bir abiyi bekliyoruz. O bizi çadırımızı kuracağımız alana götürecekmiş, rehberlik edecekmiş. Girişte biraz uğraştırıyorlar yani, form falan dolduruyoruz. Daha önceki kaldığımız kamp alanlarına pek benzemiyor. Daha güzel bu şekilde bir sistem uygulamaları. Sistemleri güzel arkadaşlar. Bize bir rehberlik etti. Bir abi sağ olsun. Böyle bir alana getirdi. Bu alana çadırımızı kuracağız. Bu gece burada konaklayacağız. Şurada tuvalet banyosu var. İnşallah çok koku gelmez. Yakın olması bizim için bir tık daha iyi oluyor. Kamp alanı bu şekilde. Güzel. Orman içinde, altında, aşağısında deniz var.
Şu anda havalandırma deliklerini açıyoruz. Çünkü gece çok sıcak ve havasız kalıyor çadır.
Çadırımızı kurduk arkadaşlar. Bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi acayip bir sıcak var. Zaten biz sadece gece kullanacağız. Şimdi Alanya'ya gezmeye doğru gideceğiz. Güzel bir alan kamp alanı. Henüz gezmedik ama yanında otel var. Oradan çok ses geliyor. Günaydın arkadaşlar. Saat sabah dokuz. Ama çadırın içini görüyorsunuz sanki <laughs> gece gibi, hatta lamba bile yakıyoruz. Bunu Decathlon'dan almıştık. Black Fresh. Benim İngilizceyle pek aram yok. Yanlış söylüyorsam kusura bakmayın ama gece gibi şu an havalandırmaları da açık olmasa kapkaranlık çadırın içi. Güzel de hava alıyor değil mi Elif Hanım?
Evet. İncekum kamp alanındayız. Bu şekilde aralıklarla tuvalet ve duşu var. Dün akşamdan beri kullandık. Temizdi. Dün ilk girdiğimiz anda daha temiz, daha güzel kokuyordu. Biz çadırımızı kurup gezmeye gittiğimiz için ee, öğlen daha temizdi. Akşam geldiğimizde koku vardı. Kamp alanı yoğun bu şekilde. Çadırcılar mevcut. Hatta diyebiliriz ki buraya insanlar ev kurmuşlar. <laughs> Perde çekmişler, çiçeklerini getirmişler, her şeylerini, koltuk takımlarını getirmişler. Burada demek ki üç beş ay konaklıyorlar. Burası çamaşırhanesi. Bu şekilde bir çamaşırhane mevcut. Bayan tuvalet. Görmüş olduğunuz gibi duşlarda bu şekilde yeni temizlenmiş. Duşlar ve tuvaletler de bu şekildeydi. Gayet temiz ve buradaki misafirler de temiz tutarak bu güzellikleri koruyabilirler. Evet arkadaşlar, kamp alanı geniş olduğu için havada sıcak. Tuvaletleri gösterdik. Çadır kurduğumuz alanı gösterdik. Şimdi de şöyle kamp alanı içerisinde araçla bir tur atalım. Ne varmış ne yokmuş hep birlikte bakalım.
Görmüş olduğunuz gibi karavancılar tüm ekipmanını getirmişler. Buraya adeta bir ev kurmuşlar. Ama <clears throat> yazın o sıcaklarda ne yapıyorlar? Orasını bizler de bilemiyoruz. Bu turumuzda Erdemli Çamlığı'nda kaldık. Anamur Pullu kampında kaldık. Ve Alanya İncekum Orman Kampı'nda konaklama yaptık. En güzeli hangisiydi derseniz bizim için Pullu kamp alanı en güzeliydi. Gayet sessiz sakindi. Biz de kalabalık ortamdan dışarıda kurmuştuk kampımızı. Burası da güzel. Burada da keyifli bir kamp yapılabilir. Ancak etrafında oteller var. Gece on ikiye bire kadar çok aşırı müzik sesleri gelmekte. Sabah da bu cırcır böcekleri bayağı bir ses yapmakta. Ama biz dokuza kadar rahat uyuduk. Bizim için güzel bir geceydi. Bu şekilde de bir plajı var. Denizi var. Biz burada denize hiç girmedik. Denizin içerisi nasıl bilemiyoruz. Ancak kayalığa, hafif kayalık var gibi. Ve bu şekilde videomuzu bitirelim. İncekum kamp alanını da bu şekilde incelemiş olduk. Diğer kamp alanlarında görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi unutmayınız.